Günaydın. Dün e, hafif eksilerle kapattık ama e, zannediyorum şu anda daha önemli olan e, Amerikan on yıllıklarındaki hareket. Çünkü genel fiyatlamayı etkileyen e, ve etkileme potansiyeli de yüksek olan e, enstrüman orası. S and P tarafında iki bin dört yüz elliye e, görüldü diyebileceğimiz seviyeler olduğumuz için bir e, realizasyona çok fazla e, şaşırmamak gerekiyor. Ama e, on yıllıklar diğer pek çok e, unsurda olduğu gibi e, iki yüz günlük ortalamanın e, altına kaymış durumda. E, şimdi sene başında şunu koyarsak görüyorsunuz, e, altında birkaç işlem günü e, geçirmiş durumdayız ve e, bu seviyelerin de daha altında gelmemiz durumunda iki sıfır beşlere doğru e, bir hareket olacak. E, Daha sonra da görüyorsunuz şurada gördüğümüz ikinin altında bir doksan yedili seviyeler söz konusu olabilir kırılırsa eğer. Şimdi sene başında veya birinci çeyrekte aslında çok haftalar boyunca şu durumu tartışmıştık. Trump sonrası oluşan aşırı beklentiler, yani neydi bu? Üçlere doğru gidiyoruz gürültüsü kopmuştu. Herkes on yıllık shorttu. Aynı şekilde bundlarda çok büyük yükselişler olacak düşüncesi vardı. Bunun pozisyonlanma nedeniyle gerçekleşmeyeceğini zaten tartışmıştık. Hani o tarafta herhangi bir problem yok ama benim de ana senaryomda iki yüz günlüğün altına kadar, ki iki yüz günlüğün de iki on altıda, hani iki ellilerde olsa ayrı bir durum da, altına sarkacak kadar e, kuvvetli bir geri çekilme e, açıkçası yoktu. E, hafta başında yine konuştuk. E, sert bir dönüş oldu. Bütün o shortlar e, çok hızlı bir şekilde kapatılmak zorunda kaldı. E, ki burada zannediyorum e, istihdam verisini, cuma günkü veriyi de koyarsak e, yine üç yüz yetmiş binli seviyelere, yani kriz sırasında görülen seviyelere e, gelmiş oluruz. Yani e, kısacası aslında on yıllıklarda abartılı bir e, harekete baktığımızı düşünüyorum ama hem e, yarın F B I eski başkanının yapacağı açıklamalar, hem e, önümüzdeki hafta Fed'in çok agresif e, olmakta e, biraz çekingen olacağı, imtina edeceğini göz önüne alırsak e, tehlikeli seviyelerin altında olma durumumuz bence e, hala e, devam ediyor. Dolayısıyla e, bir on altıların kırılmaması, e, iki sıfır beşlere doğru bir geri çekilme e, yaşamamamız gerekiyor ki e, tekrar yukarıya doğru bir hareketten e, bahsedebilelim. Gösterge açısından bakarsak belki e, bir noktada bir uyumsuzluk oluşmasından bahsedebiliriz ama bunu tartışmak için e, bence henüz erken. Şimdi e, on yıllıklardaki e, bu derlemeyi e, bir kenara koyalım. Benzer bir şekilde Japon yeninde de e, yüz on bir yetmişlerin üzerine çıkamama e, durumu görüyoruz. Yani Japon yeni tarafında da e, şurada gördüğünüz üzere en azından sene başından bu yana e, net bir düşüş trendi, daha doğrusu Japon yeninde yükseliş trendi, dolarda e, bir düşüş trendi e, oluşuyor. Şurada tabii önceki tepenin üzerinde olmasını e, olumlu karşılıyorum ama e, bu hareketin e, hızlı bir şekilde gerilemiş e, olması, yani şuradan neredeyse e, seçim seviyelerine doğru yaklaşmak üzereyiz. E, yaşanıyor olması e, elbette hem Japonya açısından negatif hem de piyasalar açısından e, baktığımızda negatif bir gelişme. Yani e, Japon yenine genelde giren para e, korkudan, bir rahatsızlıktan dolayı e, girmiş olan bir paradır. E, bu açıdan baktığımızda e, negatif bir durum. Uzun süre Japon yeni ile e, aynı şekilde hareket eden bir S and P'den e, bahsediyorduk. Ama bu e, son dönemlerde kırılmış durumda. Yine aynı şekilde on yıllıklara da e, bir giriş oluyor ama hisse senedi piyasasında bir düzeltme yok. Dolayısıyla e, bu adımları üst üste koyduğumuzda beni e, biraz hisse senedi piyasası açısından da tedirgin ediyor. Ben hala e, önümüzde büyük bir e, rally daha iki bin altı yüz yetmiş, sonra o seviyelerde tartışırız, daha devamı da e, söz konusu olabilir ama e, olduğunu düşünüyorum. Yani hisse senedi piyasasında önemli bir düzeltme olsa bile bunun alım fırsatı olduğunu e, düşünüyorum ama e, kısa vade baktığımızda e, biraz tedirgin eden bir e, resim söz konusu. on yıllıklardaki gerileme veya Japon yenindeki e, bu gerilemeyi diğer bir e, enstrüman altın üzerinde değerlendirirsek orada da tabii e, destekleyici olduğunu görüyorsunuz. Japon yenini terse çevirdim, altınla beraber koydum. Görüyorsunuz şu tepe açısından e, Japon yeni henüz e, altını onaylamıyor ama genel hareket açısından baktığımızda e, neredeyse e, birebir hareket ettiğini görebiliriz. Buna on yıllıkları ekleyerek bir bakalım. Daha doğrusu Japon yenini çıkartıp on yıllıklara ekleyelim. E, keza burada da e, benzer bir durum görüyorsunuz. Reel faizleri kullanmak daha sağlıklı olacaktır ama e, burada da hızlı bir şekilde e, baktığımızda e, Amerikan on yıllıklarının hareketi altın hareketini e, onaylayan, daha doğrusu zaten altın hareketine neden olan, tetikleyen unsurlardan bir tanesi. Jeopolitik gelişmeler evet altını e, destekliyor ama e, ondan daha ötesi reel faizlerin bir türlü yükselemiyor olması e, altın pozitif bir e, hareket olarak değerlendirilmesi lazım. Şimdi altının biraz daha genel teknik resmine bakalım. iki yüz günlük ortalamasının zaten net bir şekilde e, üzerine çıkmış durumda ve artık Şurada gördüğümüz trend çizgisini de net bir şekilde zorluyor. Üzerinde işlem görmeye de başladı. Benim burada stop olarak belirlediğim, düşündüğüm seviye bin üç yüz beş. Henüz o seviyelere gelmiş değiliz ama yukarıya doğru ittirdiğini görebiliyoruz. Dün itibariyle, daha önceki günlerde bunun olmadığını önceki videolardan hatırlayacaksınız ama dün itibariyle aslında altın hisseleri de nihayet tepki verdi altındaki bu yükselişe ve hem elli günlük ortalamasının üzerinde hem de iki yüz günlük ortalamasının üzerinde net bir boşluk vererek kapandı. Tabi buradaki resim altına oranla karşılaştırdığınızda hala çok daha zayıf görüyorsunuz. Aşması gereken tepeler var. iki bin on altı zirvesi de çok yukarıda. Ama en azından biraz daha canlanmaya başladığını görüyoruz. Gümüş tarafına da bir göz atalım. Gümüşe de baktığımızda onun da yukarıya doğru hareketlendiğini ama altına oranla biraz daha zayıf bir resim içinde olduğunu görebilirsiniz. Altında önceki tepenin üzerine çıkan bir fiyat hareketi görüyoruz. Gerek Şubat gerekse Mart tepeleri yükselen tepeler. Gümüş tarafında böyle bir durum henüz söz konusu olmuş değil. Her iki tepenin de altında seyrediyor. Şimdi gümüşle altını beraber değerlendirdiğimiz zaman hala e, tedirginlik, yani altın boğaları açısından tedirginlik duyulacak bir e, görüntünün var olduğunu düşünüyorum. Şunu e, iki bin yılına çekelim. Yani altının dip olduğu dönemlere çekelim. E, şimdi iki bin iki bin iki yılında e, görüyorsunuz aşağı yukarı seksenli seviyelerdeyiz ve iki bin yediye kadar, yani altının yükseliş dönemine kadar oranın düştüğünü görüyoruz. Ne demek bu? E, bu dönem, bu spekülatif dönemde veya bu gerçek boğa piyasasında gümüşün daha hızlı yükseldiği bir piyasa vardı. E, o piyasanın etkisiyle beraber altın gümüş rasyosu seksen ikilerden kırk yedilere kadar, hatta dip olarak alırsak aşağı yukarı kırk üçlere kadar geldi. Daha sonra e, krizin gerçekleştiğini görüyoruz. Krizle beraber tabii e, sert hareketler oldu. E, ağırlıklı olarak biraz daha güvenli olmasından dolayı altının daha öne çıktığını görüyoruz ve burada ikinci bir seksen üzeri tepe e, söz konusu. Ardından da şurada gördüğünüz e, altında bin dokuz yüzler ki arada gümüşte de önemli bir rally oldu.
e, hareketiyle en dip seviye olan veya en azından iki binli yıllardan bu yana baktığımızda en dip seviyeler olan otuz birlere doğru gelen bir rally, bin dokuz yüzlere giden hareketi görüyoruz. Bundan sonraki harekette bakın e, altın hep e, ön planda çıktı. Evet, şu an itibariyle baktığımızda pozitif tarafa bakarsak yeniden altın gümüş rasyosunun e, üçüncü defa benzer bir tepeye geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla buradan beklenti aşağıya doğru olmasıdır. Ama şu iki bin on altı hareketine baktığımızda tamamen altın dinamikli, daha doğrusu altının daha iyi gittiği dinamikte bir yükseliş söz konusu. Dolayısıyla bu hareketin, yani altın hareketinin yeni baştan yeni zirvelere gidecek altın hareketinin başladığından bahsetmek için e, yetmiş üçlerden aşağıya doğru görmemiz lazım. Yani altının daha yavaş, gümüşün biraz daha hareketlendiği bir e, seviye görmemiz lazım ki e, sağlıklı bir altın rallisi dönemine girdiğimizi en azından şu rasyo üzerinden tartışırsak e, söyleyebilelim. E, büyük ölçüde aslında on yıllıklar üzerinden gittiğimizde e, hisse senedi piyasası, e, altın e, tartıştık. E, Japon yenine bir göz attık. Euro tarafına bakarak devam edelim. Euro tarafında e, E C B öncesi e, iki yetmiş, bir on iki yetmişlerin etrafında bir seyir olduğunu görüyoruz. Tabii burada birkaç tane unsuru eklemek lazım. İlk başta Amerikan on yıllıklarının geri çekilmesinden bahsettim ama bu tarafında da bir geri çekilme söz konusu. Orada da çok yüksek beklentiler vardı hatırlarsanız. Şimdi buradaki hareket aslında paritedeki yukarı hareketi onaylamıyor. Zaten paritedeki bu yukarı hareket büyük ölçüde Macron'un zaferiyle beraber e, yaşanan bir hareket olduğu için e, on yıllıklarda veya diğer bazı temel göstergelerle uyumsuzluk olması e, normal karşılanabilir diye düşünüyorum. Şurada gördüğünüz üzere bu son hareketi onaylayan bir e, on yıllık hareketi söz konusu değil. Yine aynı şekilde fonlama piyasasındaki basis swap'lara baktığımızda orada da biraz tedirginlik yaratacak bir hareket görüyoruz. Yani e, şuradaki dönemde aşağı yukarı Mart'ın ortasında bir e, zirve yaptıktan sonra e, dolar lehine bir hareket. Son yükselişte görüyorsunuz basis swap'lar destekliyor ama ana hareket olarak baktığımızda e, paritedeki yükselişi henüz e, desteklemeyen bir hareketten bahsetmemiz mümkün. E, son olarak opsiyonlara bir göz atalım. Orada ilk kez geçtiğimiz haftalarda hatırlarsanız call opsiyonları lehine onların daha e, iyi fiyatlandığı bir hareket görmüştük. E, bu tarafta rahatsızlık yaratacak bir şey yok. E, evet, e, ilk kez sıfırın üzerine çıktıktan sonra yeniden aşağıya döndü ama şu an itibariyle çok büyük bir, yani şuralarda gördüğümüz tarzda bize e, önceden uyaracak hareketler e, yaşanmış değil. Dolayısıyla E, burada illa Euro negatif bir hareket var demek zor. E, yarın sabah E C B ile ilgili e, beklentimi paylaşacağım. Bir kar realizasyonu gelebilir diye düşünüyorum parite tarafında ama aynı gün e, F B I Başkanı'nın konuşması nedeniyle ne kadar kalıcı olur bu tabi o da tartışılması gereken bir konu. E, on iki yetmişlerin aşılması durumunda ise e, artık yavaş yavaş on beşli seviyeler biraz daha e, ciddiye alınabilir e, bir konu olur diye düşünüyorum. Ama orta vadede Euro'nun yapısından kaynaklanan problemlerin e, ortadan kalktığını söylemek zor. E, Petrol e, tarafına geçersek eğer, dün aslında güzel diyebileceğimiz bir e, dönüş oldu. Şöyle bir dört günlük olarak e, bakarsak şuradaki hareket tabii Katar'la beraber e, yaşanmış bir hareket. E, son yükseliş olarak baktığımızda ama bu hareketin tamamen geri verildiğini tekrar gördük. Tipik bir haberli yükseliş hareketinden e, faydalanarak e, satış. Daha sonra yine e, aşağı yukarı ikisindeki dip ve dün Irak'ın e, Katar'la ilgili konunun uzağında durduğu e, açıklamasıyla bir toparlanma oldu e, ve yeniden Katar haberinin geldiği seviyeleri e, test ettikten sonra şu anda kritik gördüğüm kırk sekiz seviyesinin hemen üzerindeyiz. Şurada görüyorsunuz aşağı yukarı iki tane birbirine çok benzer e, çubuk var. Katar hareketi, geri dönüş, e, aşağıya doğru bir satış, toparlanma. E, A P I dün akşam açıklandı. Onun içindeki crude oil değil gasoline e, seviyelerinin artması, stoklarının artması nedeniyle bugün satış var dendi ama e, bence biraz zorlama bir e, açıklama. E, kırk sekiz seviyelerinin kalıcı olup olmayacağı şurada gördüğünüz stoklardaki e, açıklamaya bağlı olacak bence. Tabii e, bu verinin içinde aynı zamanda e, üretim rakamı da var. Dolayısıyla orada çok hızlı bir artış gözükmesi petrol negatif olacaktır. E, ama daha önce de söylediğim gibi e, Suudilerin Amerika üzerinden e, stokları azaltma çabası var. Mevsimsel olarak da bunu destekleyen bir dönemdeyiz. Dolayısıyla e, düşük gelmeye devam ederse e, ki benim beklentim önümüzdeki e, haftalarda momentumun o yönde olacağı, e, petrolü destekleyen bir e, hareketle karşı karşıya kalırız diye düşünüyorum. E, bugün geleneksel sıralamayı biraz bozdum ama e, çok karışık olmamıştır umarım. Herkese iyi günler diliyorum.